Merhabalar, bu eğitim serimizde de Finnet tarafından Excel tabanlı olarak geliştirilen Analiz Expert'in bir diğer alt modülü olan Tahvil Bono Expert'e bakmaya, anlamaya çalışacağız. Tahvil Bono Expert dediğimiz uygulamamızda piyasada işlem gören tüm tahvillerin, Eurobondların, sukukların listesi yer almakta ki onları da birazdan göreceğiz. Bu da tahvil bono listesinde yer alacak. Bunun dışında tahvil fiyat ekranı gibi tahvilin işlem görmediği günlerdeki fiyatlandırmasını tamamlayan bir alanımız mevcut. Bunun dışında da tahvil bono expert ile alakalı hazırlanmış olan fonksiyonlara bakacağız ve eğitim serisini tamamlamaya çalışacağız. Burada ilk olarak bakacağımız örneğin tahvil bono listesini bir açalım. Tahvil bono listesine baktığımız zaman burada bir tahvil türleri ve grupları olarak bir alanımız var. Örneğin buraya bakacak olursak da devlet tahvili olarak bir ana başlık, ana başlığın altında da bazı tali başlıklar yer alıyor. Tali başlıklarda da devlet tahvillerinin tüm türleri yer almakta. Örneğin stopajsız iskontolu, stopajlı iskontolu, TÜFE'ye, TEFE'ye, işte sabit faizli ABD doları ödemeli, devlet tahvili otoyol tahvili veya devlet tahvili dolar endeksli, DEM endeksli, işte aklınıza gelebilecek TLRF endeksli, altın tahvili, kamu kira sertifikası gibi devlet tahvilleri var. Bunun dışında finansman, kot içi finansman, kuponlu finansman ve kot içi kuponlu finansman olarak da finansman bonolarımız mevcut. Özel sektör tahvillerinden özel sektör kira sertifikaları, yapılandırılmış borçlanma araçları, özel sektör tahvilleri, öz kaynak hesabına dahil edilen borçlanma araçları ve paya dönüştürülebilir tahvil olarak da özel sektör tahvilleri mevcut. Burada kot içi özel sektör tahvili alanımız var. Burada banka bonoları var. Banka bonosu, banka garantili bono, banka bonosu, kot içi banka bonosu, yabancı banka bonosu, kuponlu banka bonosu ve kuponlu kot içi banka bonosu var. Burada dolar banka bonosu, banka garantili dolar bono dediğimiz bir bono türümüz var. Varlığa dayalı menkul kıymet alanının altında da yine kot içi varlığa dayalı menkul kıymet, ipotek teminatlı menkul kıymet, varlık teminatlı menkul kıymet ve kot içi varlık teminatlı menkul kıymet seçenekleri var. Gayrimenkul sertifikası burada.
Euro tahvil dediğimiz Eurobond, banka yurt dışı ihraç, şirket yurt dışı ihraç seçenekleri var. Kamu kira sertifikaları yine ve özel sektör kira sertifikaları olarak da TÜFE'ye endeksli dediğimiz veya işte doğrudan satış dolar ödemeli dediğimiz. Burada hazine bonosu var. Hazine bonosunun stopajlı, stopajsız, dem ödemeli, dolar ödemeli, stopajlı halka arz dediğimiz veya işte özelleştirme bonosuna kadar tüm hazine bonoları listesi var. Burada GOS dediğimiz tahvil bono listemiz var. Onun dışında da TCMB likidite senetleri ve o likidite senetlerinin iskontolu tahvili var. Yine gördüğümüz gibi birçok alan ve birçok tahvil türü burada listelenebiliyor ki biz buradan seçip listele dersek de seçtiğimiz seçeneğe göre bizlere tahviller, güncel olan tahviller listelenecektir. Burada itfa tarihine veya ihraç tarihine göre iki tarih aralığı seçip o tarih arasında itfa olan veya daha doğrusu itfa olacak olan veya o tarih iki tarih arasında ihraç olmuş olan tahvilleri de görebiliriz. Burada tahvilin kodunun içindeki herhangi harflere göre de tahvilleri listeleyebiliriz. Kuponlu veya kuponsuz olarak buradan listeleme yapma şansımız mevcut. Liste işlem görüp görmeyenlere göre listeleme yapabiliriz. İhraççısına göre veya ihraççısının, buradan ihraççıyı seçtikten sonra da tabii ki sektör alanı gelecektir. O ihraççısının sektörüne göre de listeleme yapabiliriz. Bizim burada baktığımız devlet tahvili stopajsız iskontoluydu ve o listede bizlere bu şekilde gelmiş oldu. Burada kod kısmımız var. Üst tahvil kodu var, grup var, tür var, itfa tarihi ve ihraç tarihi seçenekleri var. Siz bunlardan görmek istemediğiniz başlık varsa, örneğin üst tahvil kodu yokmuş zaten bu 4 tahvilin. O yüzden fazla bir satır oluşturmasına gerek yok diye düşünüyorum. Buradan isterseniz grubu, türü, zaten türü de biliyoruz. Grubu da zaten biliyoruz. İtfa tarihi ve ihraç tarihi kalsın ve tamam dediğimizde bu liste şu 3 sütun olmadan Excel'e gelecek. Bakalım. Tamam dediğimizde bu şekilde Excel'e gelmiş oluyor. Tahvil bono listesinde hangi tahvil bonolarının olduğuna ve bunları nasıl filtreleyerek Excel'e getirebileceğimize baktık. Bunun dışında bunlarla alakalı olarak da hazırlanmış fonksiyonlar var. O fonksiyonlara da bir sonraki videoda bakmaya çalışalım. Şimdilik hoşça kalın.